Böyle demeyeceğim. Hadi.
Yok,
Allah hocam sabredin.
Evet, yavaş yavaş çalacağım.
Şey, ben sana söylerim.
Evet.
Ee?
Ee, Gülder'i susturun orada. Evet, tamam mıyız? Hazır mıyız arkadaşlar? Evet. İki Keklik türküsünün saz bölümü. Re ile giriyoruz ve la üstten gelecek. Re, la, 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 si, sol, la, si, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, si, la, mi, re, mi, do, do, si, si, la, la, boş, boş, si, la, sol, fa, mi, re, la, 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 si, sol, la, si, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, si, la, la, mi, re, mi, do, do, si, si, la, la, boş, boş, do, si, re, do, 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 si, si, la, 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 si, sol, fa, mi, re, re, sol, fa, mi, fa, sol, si, la, do, si, re, do. Bunu haftaya göreceğiz. O yüzden hemen evde çalışırız diye yazıyorum.
Evet.
Do, do, si, si, la, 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 si, sol, fa, mi, re, re, sol, fa, mi, fa, sol, si, la, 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 re, la, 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 si, sol, la, si, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, si, la, la, mi, re, mi, do, do, si, si, la, la, boş, boş, si, la, sol, fa, mi, re, la, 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 si, sol, la, si, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, si, la, la, mi, re, mi, do, do, si, si, la, la, boş, boş, do, si, re, do, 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 si, si, la, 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 si, sol, fa, mi, re, re, sol, fa, mi, fa, sol, si, la, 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 do, do, si, si, la, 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 Si, sol, fa, mi, re, re, sol, fa, mi, fa, sol, si, la, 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 re, la, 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 si, sol, la, si, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, si, la, la. Do, si, si, la, la, boş, boş, si, la, sol, fa, mi, re, la, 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 si, sol, la, si, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, si, la, la, mi, re, mi, do, do, si, si, la, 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 la. Şimdi bakın burada bazı yerlerinde çok küçük değişiklikler yapma şansımız olabilir. Bunu kayıta aldırıyorum ki sonra gelip bana iddia etmeyin, tamam mı? Bazı yerlerde belki küçük, evet delil bırakıyorum, belki küçük, çok küçük değişiklikler yapabilirim, tamam mı arkadaşlar?
Delil, delil bırakıyor. Hı.
Mesela fa diyez yerine belki fa kullanabilirim. Ya da la'da kalacağımız yerde şurada parmak pozisyonlarını değiştirebilirim. O yüzden siz sadece gösterdiğim yerleri dikkatli bir şekilde çalışın, sonra modifiyesini yaparız. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.